Hadi temizle şu makyajını. Yıka elini yüzünü de yemeğe oturalım, ne olur, acıktım ben.
Çok yorgunum, adım atacak halim yok.
Söylemeyi unuttum. Kenan Bey Meleğin ihtiyaçları için bir çek bıraktı sana. Çekmeceye koydum içeride.
Almasaydın keşke.
Aa, olur mu canım? Vazifesini yapıyor adam. Şimdi almazsan başka türlü anlar, olmaz.
Melek ne yaptı arkasından?
Mızmızlandı biraz, sustu. Çocuk. Anlamıyor ki daha küçük. Kızma ama dayanamadım ben. Giderken bir iki laf ettim Kenan Bey'e. Belki de bu ayrılık düşünüp taşınmanız için iyi olacaktır dedim. O da ses etmedi. Kesmedi bu adam umudunu senden. Bak emin oldum iyice.
Ben kesin kararımı verdim abla. Kenan da sorusunu bir daha tekrar etmeyeceğini söylemişti zaten. Tamamen bitti artık. O anladı. Sen de anla. Ne olur yorma beni.
Ah, makbuledir yine.
<laughs> Öyle mi?
Ah, iyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar.
Lamia ne yapıyor?
İyi, ne yapsın? İçeride.
Aa,
Pestili çıkmış vallahi. Görün işte, geldiğinden beri böyle.
Kalk bakalım tembel, gidiyoruz. Siz de hazırlanın hemen. Meleği de alıp yemeğe çıkıyoruz.
Nereden çıktı şimdi yemek? Benim adım atacak halim yok.
bugün çok özel bir gün Lamia. Hadi kalk. Güzel bir yemekte kutlayalım.
Siz bu ev işini fazla büyüttünüz. Kutlanacak bir tarafı yok. Gerçekten ben üzüldüm bile.
Biz evini mi kutlayacağız dedik sana. Niye hemen üstüne alınıyorsun?
Senin evini değil, bizim evlilik kararımızı kutlayacağız.
Ne?
Aa, aa!
Biraz önce Umut bana evlenme teklif etti. Ben de seve seve kabul ettim.
Ya ne diyorsunuz? Çok sevindim.
Ben de.
Ay!
<laughs> Tebrikler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten kutlanmaya değer bir şey. Çok ama çok sevindim.
Ah.